Arkadaşlar merhaba. Evde katkısız tavuk nugget yapacağız şimdi. Tavuk göğsümüz var. Tavuk göğsünü küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Doğradığımız tavukları rondoya koyuyoruz. Rondoya yerleştirdik. Şimdi kıyma haline getiriyoruz. Şimdi bir buçuk çay kaşığı tuzunu ilave ediyorum. iki adet de yumurta sarım var. Yumurta sarımı da ilave ediyorum. Tekrardan rondodan geçireceğiz. Yapışmaması için öncelikle elimi ıslattım. Şöyle köfte büyüklüğünde alıyorum. Bir köfte şekline getireceğim. Şu şekilde. yirmi dakika buzlukta bekleteceğiz. yirmi dakika beklettiğim nugget'ı önce yumurtaya, daha sonrasında da galeta ununa buluyorum ve atıyorum. Bir tanesini şöyle içini göstereyim size arkadaşlar. Çok güzel pişti, harika. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar.